Merhabalar. Bugünkü konumuz ananas tüketmek zayıflatır mı? Nereye soruyoruz? Tabii ki Eskişehir halkına. Ananas tüketmek zayıflatır mı?
Efendim?
Sizce ananas tüketmek zayıflatır mı? Bir fikriniz var mı?
Hiçbir fikrim yok.
Sizin var mı?
Tüketir ananas.
Tüketsek zayıflar mıyız?
Zayıflar.
Fikri olmayan da var, cevap veren de var. Bakalım gerçekten öyle mi? Dayılara soralım. Belki daha cevap alabileceğimiz bir şey olabilir. Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Bir soru sorabilir miyim?
Zor mu kolay mı?
Kolay. Ananas tüketmek sizce zayıflatır mı? Ananas meyvesini tüketmek.
Vallahi ananas tüketiyorum ama zayıflattı madığını bilmiyorum.
Heh. Zayıflatmadığını. Sizce peki?
Ben de bilmiyorum. Çok güzel bir şey ama
Siz biliyor musunuz?
Vallahi hiç denemedim yani, yemedim de.
Ha, denemek lazım o zaman.
Denemek lazım.
çok güzel bir şey. Yani meyve olarak güzel bir şey ama yani e, zaten biraz da pahalı, ne zamandır alamıyoruz da onu da söylemiş olayım.
Çok mu? Hı hı. Eskişehir Net'ten cevabını bulabilirsiniz.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi oturmalar. Çok sağ olun. Teşekkürler. Sorayım, sormayayım mı? Ananas tüketmek sizce zayıflatır mı?
Ananas tüketmek zayıflatır mı bilmiyorum. Ama tabii canım sağlıklı olduğunu biliyorum ama.
Hiç daha önce yediniz mi? Evet, teşekkür ederiz. Doğru.
Şey değil.
Sağ olun. İyi oturmalar. Hocam merhabalar. Size soru sormak yasak mı? Ya diyetisyen İpek Bilal ben. Eskişehir Net'te program çekiyoruz. Soru sorabilir miyiz? Tanıyor musunuz beni? Çekebilir miyim? Soru sorabilir miyim? Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Soru soramıyormuşuz Rahmi'ciğim. Teyzeciğim merhabalar, nasılsınız? <laughs> Teyze benden korkup kaçtı. Teyze ilgilenmiyorum deseydin olurdu. Şimdi sence ananas tüketmek zayıflatır mı?
Zayıflatmaz.
Niye sence?
Bilmiyorum.
Ya o kadar tatlısın ki teşekkür ederiz. Eskişehir Net'ten cevabını bulabilirsin. Olur mu? Bizi izlerseniz bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Beni takip et. Diyetisyen İpek Bilal. Ay çekiyor musun? Yağmur yağmaya başladı. Rami biraz sonra felaket çıkacak. Gerçi ne yapsak şansımıza böyle şeyler oluyor. Bilmiyorum ama. Göreceğiz biraz sonra fırtına kopuyor. Üstüm de ıslanıyor ama neyse. Soralım belki. Merhabalar. Bir soru sorabilir miyiz? Teşekkürler. Hiçbir şey soramıyoruz. Merhabalar. Bir şey sorsam? Ananas tüketmek sizce zayıflatır mı?
Hiçbir fikrim yok. Sanmıyorum ya, zayıflatmaz.
Sizce niye? Hiç yediniz mi?
Ne ya? Yedim. Ama zayıflamadım. Bir kere yedim.
Değil mi? <laughs> Bir kere yedim zayıflamadım.
<laughs> Bir kere yedim. Bir kere yedim, zayıflamadım ama demek ki zayıflatmıyormuş.
Baktım zayıflatmıyor. Daha çok yemiyor. Doğru.
Tamam.
<laughs> Doğru söylüyorsun. <laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim, kolay gelsin.
Sağ olun. Eskişehir Net'ten cevabına bakabilirsiniz. Ya da diyetisyen İpek Bilal'den. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Bize mi el sallıyorsun? Ve biri el sallıyor, ben de el sallıyorum. Bir kere yedim, zayıflatmadı. O yüzden yemiyorum diyor, zayıflatmıyorum diyor. Mantıklı bir cevap bence de. Şu gençlere bir soralım, belki cevap verirler. Gençler selam. Sizce ananas tüketmek zayıflatır mı?
Efendim?
Ananas tüketmek zayıflatır mı? Bir fikriniz var mı?
Bilmem. Yok.
Senin var mı? Teşekkürler. Fikirleri yok. Bugünkü çekimimizi nerede yapıyoruz? Biliyorsunuz ki Eskişehir'in en kalabalık caddelerinden birindeyiz. Doktorlar Caddesi'ndeyiz. Yani buraya gelen herkes burada. Oturuyor, yürüyor, işlerini güçlerini hallediyor. Biz de buralarda sorularımızı soruyoruz. Belki bir gün denk geliriz. Bazen sokak röportajlarında birilerine soru sormaya çekiniyorum ama yine soruyorum. Çünkü böyle şeylerle karşılaşınca insan biraz üzülüyor. Sizlere bir sorayım bakayım. Merhabalar, bir soru sorabilir miyim? Diyetisyen İpek Bilal ben. Sizce ananas tüketmek zayıflatır mı? Bir fikriniz var mı?
Hiçbir fikrim yok.
Yok. Merhabalar, sizin bir fikriniz var mı? Ananas tüketmek zayıflatır mı?
Ananas.
Evet, ananas.
Bilemeyeceğim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ama tahminimce olabilir.
Tahmininizce?
M- Meyve olduğu için olur, evet, zayıflatır.
Ha, olabilir.
Hı hı.
Teşekkür ederiz. Cevabını Diyetisyen İpek Bilal ya da Eskişehir Net sayfasından öğrenebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, hoşça kalın.
Sor, önce sor bileyim.
Sen önce sorayım, ananas tüketmek zayıflatır mı?
Ne?
Ana... Rahat ol.
Ha tamam.
Ananas tüketmek zayıflatır mı sizce?
Ya hiç fikrim yok ama olabilir.
Fikrim yok, olabilir. Yediniz mi daha önce ananas?
Olabilir. Tabii ki de. Ben fil dişinde geliyorum.
Seviyor musunuz?
Fil dişinde çok ananas var ya.
O zaman normal rutin meyvelerin arasında ananas tüketiyorsunuz.
Yani diyebiliriz.
Burada peki? Türkiye'de?
Yok. Hatırlamıyorum ya. Çok tüketmiyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim.
Cevabını Eskişehir Net'ten, Diyetisyen İpek Bilal'den bulabilirsiniz. <laughs> Şimdi bugün sokaktaydık. Herkese sorduk. Ananas tüketmek zayıflatır mı diye. Zaten şimdi Google amcamıza yazarsanız eğer üç günde beş kilo verdiren ananas diyeti, daha önceki programlarımızda YouTube'da çekmiştik biz bunu. Her yerde böyle diyetler görebilirsiniz. Ama aslında açıklama getiriyorum. Ananasın büyük çoğunluğu su. İçerdiği bromelin enzimi sayesinde sindirime destek olduğu için aynı zamanda yağ yakımına dolaylı etkisi vardır. Yani birebir evet ananas tüketiriz zayıflatır diye bir şey yok. Hiçbir besin için böyle bir şey yok. Artık bunu anlamışsınızdır bence. Tüm danışanlarım ve Eskişehir'e böyle bağıra çağıra anlatıyorum. O yüzden siz ne yapıyorsunuz? Evet, ara ara beslenmenize ananası ekliyorsunuz ama diyet, spor, su sürecinizin içinde bir yerlerde olabilir ananas. Artık beni tanıyorsunuz bence. Bayağı da yazıyorsunuz bana değmeden. Teşekkür ediyorum ilginiz, alakanız için. Ama takip etmeyenler de bizi takip etsin. Yanlış olan her şeyin doğrusunu öğrensin. Tatlı tatlı diyetisyenine gelsin. Ara ara da ananas tüketmeyi unutmuyorsunuz. Sizi çok öpüyorum. Seviyorum. Kendinize iyi bakın.